I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, M S P'de ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar M S P'de e, herhangi bir takipçim arkadaşlar Discord'dan bir takipçime parolamı vereceğim arkadaşlar ve hesaba istediğini yapabileceğini söyleyeceğim ama tabi biraz diyeceğim ki lütfen drip falan alma diyeceğim. Çünkü arkadaşlar ben para biriktiriyorum, paramın harcanmasını istemem. Kız belki de hesabı yani isterse siler. Silerse benim başım belaya girer. Yani böyle bir anda şeyi tutar böyle ha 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 Mert Köse'nin hesabını hackledim <laughs> yapabilir arkadaşlar. O yüzden yani ben bu riski alıyorum. Ee, bu videonun devamı arkadaşlar bin dokuz yüz like'da gelecek. bin dokuz yüz like geldiğinde arkadaşlar yeni bölüm gelecek. Hadi videoya. Evet arkadaşlar, bu arada siz de bizim Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Burada Drip Kazan odası var. Bu Drip Kazan odasına girdiğinizde yani Discord sunucumuza gelip bu Drip Kazan odasında durduğunuz sürece Drip kazanabiliyorsunuz. Ona göre onu da söyleyeyim arkadaşlar. Tamam, şimdi hemen açalım. Beyza, videodayım. <laughs>
Ya.
Şimdi bak sana parolamı vereceğim. Ee, istediğini yapabilirsin ama bak lütfen Diamond ve S C M'e dokunma. Yani tamam, normal kıyafetler alarak Star Coin'imi harcayabilirsin. Kendini istek listeni de alabilirsin ama Drip'e falan para harcamazsan çok iyi olur. Olur mu?
Tamam.
Şimdi ben şifremi değiştiriyorum arkadaşlar. Ee, çünkü ona bir normal bir şifre vereyim. Ne olsun şimdilik? Şu olsun. Evet arkadaşlar, şifremi değiştirdim. Hemen özelden veriyorum. Evet, şu an Beyza'ya şifremizi verdik.
Giriyorum.
Gir Beyza. Ulan mertlendin gidiyor lan. Ama inşallah bak, bak ben Starcoin'im. Bak çok seviyorum Starcoin'im. Gitmesini istemiyorum, tamam mı Beyza?
Hı hı, tamam.
<laughs> Bak oğlum çok şüpheli şeyler söylüyorsun. Arkadaşlar sıçma olasılığımız da var. Ben hemen yan hesabımdan girip bakacağım. Aşağıda Windows etkinleştir yazısını görebilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Ee, evet tamam. Şimdi ben kulaklığımı kapadım. Bakalım Beyza ne yapacak. Ee, o yüzden biraz sıçmış olabiliriz arkadaşlar. Ben oradan biraz böyle şey oluyorum. Çünkü mertlendin arkadaşlar, bu her hesaba her hesaptan biri değil. Bir dakika, bela açıkmış lan. Beladan bakayım diyecektim ki Mertlendin bu hesapta açık ekli mi onu bilmiyorum. Mertlendin açık mıymış? Tamam. Şu an arkadaşlar çevrim dışı gözüküyor. Niye? Kesin hesabımı sildi. P K K'lı. Bakayım arkadaşlar Mertlendin. Aa açık, yeminle açık, sıçtık çek. Merhaba arkadaşlar, hesabımı takipçime verdim çek. Sıçtık çek. Beyza süren başladı bu arada. Bir dakikan oldu. Kaldı dokuz dakikan.
Tamam.
Hızlı ol.
Evet arkadaşlar, şu an dokuz dakikası kaldı. Ee, biraz çaktırmadan ben hile yapacağım arkadaşlar. Bu video on dakika olduğunda süren bitti diyeceğim. Çünkü video on dakika oldu lan Kamil diyeceğim. Biraz hile yapmak lazım arkadaşlar. Şimdi ben burada, siz bana demiştiniz ki abi takipçinin hesabını ver. Siz beni zaten hep batırmaya çalışıyorsunuz. Bir kere de benim için hayırlı bir şey söylemediniz arkadaşlar ama yani yapacak bir şey yok. Mertlendin. Şu an açık ne yapıyor acaba? Ulan durum falan hiçbir şey değiştirmedi. Bu kız ne yapıyor lan? Oğlum bak Starcoin, Starcoin. Dur. Yapma bakayım. Aha lan ne yapıyor? Lan! Lan yapma! <laughs> Lan hesabımın tipini ne yaptı? Allah belanı. Arkadaşlar Keko Putperestlere benzetti beni ya. Hesabımı hackledi arkadaşlar, böyle olmaz. Bak arkadaşlar, sırf siz istediniz diye böyle bir video çekiyorum. Ben burada hesabımın hacklenmesi, hacklenmesini niye hacklettiriyorum ben? Bahane sizin hesabınız hacklenmiyor. Benim niye hesabım hackleniyor ki? Herkesin hesabı sıra sıra hacklenmesi lazım arkadaşlar şu an. Benimki niye hackleniyor yani? Lan oğlum gitti tipimi ne yaptı ya? Bari şu güller mi ne lan üstümde? Ne lan üstümdekiler? Bak şu yılanı koymasaydın, yılah günah ya. Ayakkabıya bak ya. Çorap terlik. Ben bir maymunum. Ya. <laughs> Niye böyle oldu arkadaşlar? Ben bir maymun değilim. Bana maymun demeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hesap sorma vakti. Beyza, ben bir maymun muyum lan? <laughs> Beyza. Ben maymun muyum?
Yo.
<laughs> Arkadaşlar lanet olsun. Gene bir şey yaptı. Ne yaptın lan? Ne yaptın lan hesabıma? Animasyonu değiştirdi. Allah belanı. Arkadaşlar bu da yıllardır benim hesabıma girmeyi mi bekliyormuş? Ne yapıyormuş? Yaptığı tipe bak lan. Bu tip ne lan? İnsan acır lan. İnsan acır der ki Mert Köse'ye böyle de yapılmaz. Ayıp günahtır ya o. Böyle yapar insan. Şu tipe bak ya. Bir tek dileğim var. V I P kulübe gideceğim birader. Bakalım arkadaşlar beni takip edecek mi? İnşallah kahvede olduğumu bilir ve takip eder. Ona bir ben arkadaşlar yollama yaparım. Hayırdır birader, kimsin lan sen? Daha dün boktun bugün koktun gelmişsin artist taslıyorsun, yiyorsa Diyarbakır altı merkeze gel. Evet arkadaşlar, şimdi kızlara güzel bir söz söyleyeceğiz. Ee, sevgilim nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Kız burnun kapıya kısılsın. Lma bruh dem God.
Evet arkadaşlar, şu an Mertlendin'e bir şey yapıyor. Kendine en iyi arkadaş eklemiş mi? Aa, eklemiş. Zehra'yı çıkartmış. Hain Zehra bana diyecek Allah belanı versin, sen ben niye narktan çıkarıyorsun lan köpek diyecek arkadaşlar. <laughs> Lan tipim de böyle kaldı, Allah belanı. Arkadaşlar bir daha hiçbir takipçime hesabımı vermem. Tipine bayıldım ayol. Herkesin isteğini kabul edecek, oyunu kasıyor, empati yapın. Beni etmese şu an bir şey demem, haklı. Artı bir bak bu kıza iste. Arkadaşlar şu kız gibi düşünen Müslüman evlatları kaldı mı? Herkesin isteğini nasıl kabul edecek? Oyunu kasıyor yani. Hem de oyunu bırak, beş yüz kırk dokuz bin tane istek gelmiştir buna bak. beş yüz kırk dokuz bin tane görüntülenme var. Bunun hepsi altmış. beş yüz kırk bin tane arkadaş ekleniyor mu lan M S P'de? Biriniz bana bunun cevabını versin lan. Ha? Welcome to Diyarbakır. Bak gene kaşlarıma ne yaptı ya arkadaşlar, bu kızın benimle alıp veremediği ne ya? Bu kızın da benimle alıp veremediği ne arkadaşlar ya? Sen, sen niye böyle yapıyorsun gülüm ya? Arkadaşlar böyle olmaz ya, bak I love you sıfır iki. I don't love you sıfır iki mübarek ya. I don't love you sıfır iki oldun sen şu an benim gözümde. Mesela I love you'ydun, I don't love you iki oldun. Yani I don't love you bro. Kusura bakma şlav keke mardotone defarkato ezi şekke kuatibin vakadıma yani. I love you sıfır iki arkadaşlar, hain çıktı. Bizi batırıyor arkadaşlar. Oğlum ben batırılacak ne yaptım lan? Sen benim niye böyle tipimi yap? Bak maymuna, ben bir maymunum, kıskanın benden güzel yok. Oğlum benimle alıp veremediğinde sen benim niye sağımı batırıyorsun lan? Mert çok güzeldir aksine eden büyüktür demiş arkadaşlar. Doğru söylemiş bu arada, bu, bu sözüne katıldım. Arkadaşlar günaha girdiğini söyleyeceğim. Beyza günaha giriyorsun.
Niye?
Maymunlarla niye dalga geçiyorsun?
Yo, dalga geçmiyorum.
Maymunlara şu an al, dalga geçtin şu an. Çarpılacaksın, geçmiş olsun. Ben söyleyeyim de.
Ya.
Bunun diğer tarafı var. Evet arkadaşlar şu an maymunlarla da bak maymun dedi bak. Beyaz kaşlı maymun mu var? Sen niye beyaz kaşlı maymun yapıyorsun birader? Maymunların kaşı yok diye dalga mı geçmeye çalışıyorsun he? He sen ne yapmaya çalışıyorsun? Gönderme yapıyor arkadaşlar bu buradan. Ama cidden maymuna benzetmiş lan. Oha cidden maymuna. Abi ne yapıyorsun? Çok selsin mk demiş. Ben bir maymunum, kıskanın benden güzeli yok. Evet arkadaşlar hesaba girme vakti, yoksa bu kız benim hesabımı batıracak. sekiz dakika otuz üç saniye oldu video. Ben bu hesaba girene kadar uzun zaman geçer. Evet tamam. Mertlendin'e girelim bakalım neler yapmış Mertlendin. Lan şifrem yok. Mer Evet giriyoruz. Sürem bitti lan. Bitmedi aslında ama dokuz dakika oldu. Yapacak bir şey yok. Bir dakikada ben hesaba gireyim. Değil mi?
Tamam.
Oğlum çok mantıksız şeyler niye yaptı bak. Ben olsam kendime ne yapardım biliyor musun? Ben de bilmiyorum neyse.
Ne?
Arkadaşlar yapıyorsun. Herkes millet bir şey yazıyor. Şu an hesabımı hackledi. Ya herkes benden niye dalga geçiyor abi, çok güzelsin falan diyor ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Arkadaşlar hesabımız hacklendi diye dalga geçiyorlar la. O elbet bir gün sizin de hesabınız hacklenir ve maymunlar sizden intikam alır arkadaşlar. Siz tabi maymunlarla dalga geçin ama diğer tarafta bu maymunlar arkadaşlar. Ee, neyse anladınız arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Bu video bu kadardı. Bu hesabı böyle getiren herkesin ta kafasını.